YO Media Türkiye.
Ketçapların ana malzemelerinden ikisi domates ve sirkedir. Bu iki malzemenin asidik olması ketçapları bozulmaya karşı dayanıklı hale getirir. Ancak, içeriği her ne kadar asidik olsa da son tüketim tarihi sonsuz değildir ve bazı belirtileri gözlemlediğinizde çöpe fırlatmanın zamanı gelmiş demektir. Buzdolabınızın kapak rafında sakladığınız ketçap ve mayonezi ne zaman satın aldığınızı hatırlıyor musunuz? Ketçapların buzdolabındaki misafirlik süresinin uzun olmasının nedeni her seferinde çok az ve nadir kullanmamızdır. Şişenin altındaki son kullanma tarihini kontrol etmek çoğumuzun aklımıza gelmez. Öte yandan, ketçaplar asidik yapısı nedeniyle kolayca bozulmaz ve hatta son kullanma tarihinden sonraki birkaç ay içinde bile genellikle tüketilebilir durumdadır. Aslında, dünya genelinde her yıl bozuk ketçapla ilgili yalnızca 50 ila 100 kişi gıda zehirlenmesi nedeniyle sağlık kuruluşlarına başvuruyor ve son 5 yılda sadece 2 ölüm gerçekleşti. Diğer besin maddeleriyle kıyaslandığında, ketçap nedeniyle yaşanan gıda zehirlenmelerinin oranı oldukça düşük. Ancak yine de ketçapların saklama koşullarını bilmek ve bozulma belirtilerinin farkında olmak gıda sağlığı açısından önemli. Dünyanın en büyük ketçap üreticisi olan Heinz, ketçaplarını üretim tarihinden şişelendiği günden 15 ay sonrasına son tüketim tarihini damgalıyor. Bu uzun süreli kullanım ömrünün arkasındaki sır domates ve sirkenin asiditesidir. Bununla birlikte, uygun koşullarda ve sürede tüketilmezse ketçaplar bozulabilir. Marketten satın aldığınız ve kapağını hiç açmadığınız ketçapların bekleme süresi çok uzundur. Açılmamış ketçaplar 1,5 yıla kadar bozulmadan tazeliğini koruyabilir. Ancak, kapağını açtığınızda ketçap havayla temas eder ve raf ömrü kısalır. Bu nedenle, şişeyi bir kez açtığınızda raf ömrünü en üst düzeye çıkarmak için buzdolabında saklamanız en iyisidir. Açılmış ve buzdolabında saklanan ketçaplar, 12 aya kadar tazeliğini muhafaza edebilir. Elbette, şişenin ağzı açık olsa bile buzdolabı yerine mutfak tezgahınızda da bekletebilirsiniz. Fakat, oda sıcaklığında bekleyen ketçaplar, 12 ay yerine yalnızca birkaç ay boyunca sağlıklı kalabilir. Ketçaplar uzun süreli ömürleriyle meşhur olsa da her şeyde olduğu gibi onlarla da vedalaşma zamanınızın geldiğini gösteren bazı işaretler vardır. Ketçabın bozulduğunu ve artık tüketilmemesi gerektiğini anlamanızı sağlayacak belirtilerden bazıları şunlardır. Rengi bariz şekilde değişen ketçaplar bozulmuş demektir. Bozulduğunda genellikle rengi koyulaşır veya rengi kahverengiye döner. Sirke gibi doğal koruyucular nedeniyle küflenmesi zordur ancak yine de imkansız değildir. Küflenmişse atın. Burnunuz sizi yanıltmaz. İkilemde kaldıysanız ketçabı koklayın.
Ekşi veya mayalı gibi rahatsız edici kokuyorsa çöpe fırlatın gitsin. Plastik ketçap şişesi şişmişse ve açarken alışılmadık bir pat sesi çıkıyorsa ketçap bozulmuş olabilir ancak yine de diğer belirtilerine göz atın. Bozuk ketçap belirtilerinden en bariz olanlarından biri tadındaki kötü değişimdir. Ketçabınızı uzun süredir kullanmadıysanız öncelikle minik miktarda tadım testi yapın. Değişik bir tadı varsa vedalaşın. Bunlarla birlikte, ketçap yaşlandıkça içeriğindeki sirke ve diğer sıvılar salçadan ayrılmaya başlayacaktır. Ketçabı sıktığınızda ilk olarak sıvı geliyorsa, bu bozulmaya yüz tuttuğu ancak henüz tüketmek için güvenli olduğu anlamına gelir. Ketçapta sıvı ayrışımı gözlemlediyseniz kısa sürede tüketmeyi düşünün. Zira yakın zaman içinde bozulabilir. Ketçap hakkında sık sorulan sorular. Son kullanma tarihi geçmiş ketçaplar yenir mi? Ketçapların şişe üzerinde veya etiketinde son tüketim tarihi basılıdır. Bu tarih üreticinin en iyi kalite garantisi verdiği zaman aralığıdır. Muhtemelen son tüketim tarihinden birkaç ay sonrasına kadar ketçabınızı tüketebileceksiniz. Ancak yine de güvenli tarafta kalmak için son tüketim tarihlerini esas almak daha garantilidir. Ketçap nasıl saklanır? Ketçaplar hem buzdolabında hem de oda sıcaklığında saklanabilir. Ancak, raf ömrünü maksimum seviyeye çıkarmak için buzdolabında muhafaza edin. Bu özellikle kapağı açılmış ketçaplar için önemlidir. Ayrıca, ketçapların doğrudan güneş ışığı almayan serin bir alanda depolanması gerekir. Ketçap dondurulur mu? Ketçap teknik olarak dondurulabilir ancak çoğu zaman bunu yapmaya gerek yoktur. Bunun nedeni zaten raf ömrünün uzun olmasıdır. Ancak, ketçabınızı çok daha uzun süre saklamak istiyorsanız elbette dondurmak güvenli bir seçenektir. Bunun için ketçap şişesinin tamamını buzlukta dondurmak yerine küçük buz kalıplarına boşaltarak dondurmayı seçebilirsiniz. Bu sayede, ihtiyacınız olduğu zamanlarda yalnızca birkaç buz küpünü çözdürerek kullanabileceksiniz. Ketçap şişeleri neden şeffaf? Ketçapların her zaman şeffaf cam veya plastik şişelerde satıldığı dikkatinizi çekmiş olmalı. Aslında bunun hikayesi 19. yüzyılın ortalarına kadar uzanıyor. Domatesler yalnızca yaz mevsiminde üretilirken ketçaplara yıl boyunca ihtiyaç duyuluyordu. 1800'lü yıllarda domatesleri uzun süre sağlıklı koşullarda bozulmadan saklamak pek mümkün değildi. Bu nedenle çoğu üretici çürük ve bozulmuş domatesleri kullanarak ketçap imalatı yapıyordu. Ketçaplar küften bakterilere kadar pek çok nahoş şeyle ün kazandı. Amerikalı bir girişimci olan Henry Heinz, insanların ketçap hakkında düşündüğü olumsuzlukları gidermek ve sağlıklı ürünler yaptığını göstermek için şeffaf ambalajları tercih etmeye başladı. Süregelen yıllarda Heinz ketçaplarının şeffaf paketleme sistemi tüm markalar arasında yayıldı.